Esselamu Aleyküm sevgili öğrenciler. Bulmaca çözümü dersimize hoş geldiniz. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum.
Lavanta yağı nasıl yapılır?
Arkadaşlar, bu dersimizde hitabet dersi 2. ünitede yer alan caminin bölümleriyle ilgili bulmacamızı çözeceğiz. Sol tarafta bir görsel verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan caminin bölümünün adını boşluğa yazınız diyor. Burada bir ipucu verilmiş. Din görevlilerinin vaaz verdiği yer. Ne ad verilir arkadaşlar? Vaaz kürsüsü. Evet, kontrol ediyoruz. Doğru cevap, başarılı diyor. Diğer sorumuza geçiyoruz. Sol tarafta caminin bölümleriyle ilgili bir resim verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan caminin bölümünün adını boşluğa yazınız diyor. İpucuna bakalım. Din görevlilerinin müezzinlik yaptıkları yer. Ne ad verilir arkadaşlar? Müezzin mahfili. Müezzinlerin müezzinlik yaptıkları ses sisteminin olduğu bölüm. Müezzin mahfili. Kontrol ediyoruz. Doğru cevap. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine sol tarafta bir resim verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan caminin bölümünün adını boşluğa yazınız diyor. İpucuna bakıyoruz. Abdest alınan yer. Abdest alınan yere şadırvan denir. Kontrol edelim. Evet, başarılı, doğru cevap. Diğer sorumuza geçiyoruz. Sol tarafta verilen resim. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan caminin bölümünün adını boşluğa yazınız. İpucuna bakıyoruz. Din görevlilerinin hutbe okuduğu yer. Cuma ve bayram günlerinde din görevlilerinin hutbe okuduğu yer ne ad verilir? Minber. Kontrol edelim. Başarılı. Doğru cevap. Diğer sorumuza geçiyoruz. Sol tarafta yine bir resim verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan caminin bölümünün adını boşluğa yazınız diyor. İpucuna bakalım. Din görevlilerinin, imamların, müezzinlerin, diğer din görevlilerinin namaz kıldırdığı yer. Buranın adı nedir arkadaşlar? Mihrap. Mihrap.
Evet, başarılı. Kelimenin kökünde mihrab şeklinde B vardır. Türkçe'ye dönüştüğü zaman mihrap olarak kullanılıyor. Doğru cevap mihrap. Diğer sorumuza bakalım. Bu bölümde etkileşimli bir videomuz var din görevlileriyle ilgili. Burayı geçelim. Bundan sonraki sorumuz sol tarafta yine bir resim verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan caminin bölümünün adını boşluğa yazınız. İpucuna bakıyoruz. Camilerin üzerinde bulunan yuvarlak yapıya ne ad verilir? Kubbe. Kontrol edelim. Evet, başarılı, doğru diyor. Yuvarlak yapıya kubbe denir. Yine sol tarafta bir görsel verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan minarenin bölümünün adını boşluğa yazınız. İpucu olarak minarelerin tepesindeki hilal şeklinde bulunan metal yapıya ne ad verilir? Arkadaşlar, alem. Kontrol edelim. Alem adı verilir. Diğer sorumuz sol tarafta minarenin bir bölümü verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan minarenin bölümünün adını boşluğa yazınız diyor. İpucuna bakalım. Minarelerde bulunan balkonlu yapılara ne ad verilir? Evet arkadaşlar, şerefe, şerefe adı verilir. Bakalım. Evet, başarılı diyor. Şerefe doğru cevap. Diğer sorumuza bakalım. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Görselde bulunan minarenin bölümünün adını boşluğa yazınız. Yine minarenin bir bölümü var görselde. Buna ne ad verilir? İpucuna bir bakalım. Minarelerin yıldırım korunması için tepesine yapılan metal yapı. Minarelerin tepesinde bulunuyor ve kabloyla toprağa kadar bir bağlantı var. Bu yapıya ne ad verilir? Yıldırım savar anlamında paratoner adı verilir. Bakalım arkadaşlar, kontrol edelim. Başarılı, doğru cevap. Paratoner. Sol tarafta bir resim verilmiş. Boşluğa uygun kelimeyi yazınız. Din görevlilerinin görseldeki kıyafetinin adını boşluğa yazınız. Başına giydiği ve üzerine giydiği kıyafetin adı nedir arkadaşlar? Başına giydiği kıyafetin adı cübbe ve üzerine giydiği kıyafetin adı tersini söyledik. Başına giydiği sarık, Üzerine giydiği cübbe. Cübbe ve sarık. Evet, kontrol edelim. Başarılı. Cübbe ve sarık. Üzerine giydiği cübbe, başına giydiği de sarık olarak isimlendiriliyor. Diğer sorumuza geçelim. Burada da yine etkileşimli bir videomuz var. Bundan sonra da genel olarak 10 tane sorumuz var. 10 tane de doğru cevabımız var. Bu şekilde bulmacamızı tamamlamış olduk.
Bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.